Merhaba arkadaşlar, Bilgisayarın Bilinmeyenleri kanalına tekrardan hoş geldiniz. Bugün yine bilgisayarımızdaki ufak bir sorunun çözümüne bakacağız. Hemen sorundan bahsedelim. Genelde laptoplarımızın touchpad'inde, yani üzerinde tümleşik olarak gelen mouse'unda bazen sorunlar yaşayabiliyoruz. Bu donanımsal olmayan, yani fiziki olmayan yazılımsal sorunlardan birkaçına değinmek istiyorum. Donanımsal olan sorunlar şu an bizi ilgilendirmiyor. Biz yazılım olan kısmına bakacağız. Donanım olan kısımlarında kablolarında sıkıntı olabiliyor. Bazen iç bileşenlerinde sıkıntı olabiliyor veya klavyenizdeki mouse'u açıp kapatma tuşunu açık unutmuş olabiliyorsunuz. Onların haricinde yazılımsal bir sıkıntısı varsa hemen buna değineceğiz. Buradan hemen sağ tıklıyorum bilgisayarıma. Yönet diyorum. Zaten bu kısımları buradaki aygıt yöneticimize geliyoruz. Aygıt yöneticisini bazı videolarımızda defalarca kez anlattık. Hatta aygıt yöneticisi kısmını ayrıyeten bir konu başlığı olarak da ele almıştık. Hemen tekrar konumuza dönelim. Burada gördüğünüz gibi menüler arasından zaten çoğunu işledik. Yanlış hatırlamıyorsam denetim masasında da işlemiştik. Buradan fare ve diğer işaret aygıtları kısmımıza geliyoruz. Buradan farelerimizi görüntülüyoruz. Buradaki IAC uyumlu fare harici farem oluyor. Yani bilgisayarıma daha sonradan haricen taktığım kablolu veya kablosuz faremiz oluyor. Buradaki Asus Touchpad yazısı bilgisayarımızın üzerindeki bizim tümleşik olarak gelen faremiz oluyor. Hemen buna sağ tıklıyorum ve sürücüyü güncelleştir diyorum. Şu şekilde de yapabilirsiniz. Sürücü kısmına gelip sürücüyü güncelleştir diyebilirsiniz. Burada sürücüleri bilgisayarımdaki sürücülere göz at diyoruz. Gördüğünüz gibi burada sürücüleri kendim seçmek istiyorum diyoruz. Bilgisayarımdaki kullanılabilir sürücüleri bir listeden seçmeme izin ver. Burada gördüğünüz gibi Touchpad'imiz görünüyor zaten. Herhangi bir şekilde diğerlerine tıklamamıza zaten gerek yok. Asus Touchpad'e sonraki diyoruz. Gördüğünüz gibi sürücüler yüklemeyi tamamladı diye bize bir yazı çıkıyor. Şuradaki ibare bizim için çok önemli. Şimdi hemen bunu kapatıp faremizi çalışıp çalışmadığını kontrol etmeyeceğiz. Çünkü bilgisayarımızı yeniden başlatana kadar bu yaptığımız ayar değişikliği aktif olmayacak. Bunun için burayı kapatıp burayı da kapatıp gördüğünüz gibi zaten bize hemen bu seçeneği sunuyor. Hatta bizi bir nevi zorluyor. Hayır diyebiliriz tabii ki. Şu an hayır diyeceğim. Ancak evet deyip bilgisayarımızı başlatıp tekrardan deneyebiliriz. Touchpad'imizin çalışıp çalışmadığını kendimiz test edebiliriz. Zaten çalışmama gibi bir durumu olmayacak. Çünkü yazılımsal olan bir sorun varsa bu şekilde çözülür. Tabii ki başka sorunları da olabilir. Ancak sorununuz çözülmediyse yorum kısmında kesinlikle ve kesinlikle belirtin. Onun çözümü için de bir çalışma yapalım. Hemen şuradan tekrar diğer fareye de gelmek istiyorum. Bazı arkadaşlarımızın şikayetleri olabiliyor. Diğer haricen taktığımız kablolu veya kablosuz farelerden çalışmasında sıkıntı olanlar oluyor. Yine buradan sürücüyü güncelleştir deyip bilgisayarımdaki sürücülere göz at deyip kendim seçmek istiyorum deyip buradan bu faremizi seçip sonraki diyerek gördüğünüz gibi bu cihazın güncellemesi tamamlandı diye bize uyarı verdi. Hemen kapat diyorum. Bunda aynı uyarıyı vermedi dikkat ettiyseniz beni yeniden başlatmaya zorlamadı. Çünkü bir önceki yaptığımız ayarda zaten beni yeniden başlamaya zorlamıştı. Onun için tekrardan aynı uyarıyı bilgisayarımız vermedi. Hemen burayı kapatıyorum. Daha sonra bilgisayarımızı yeniden başlatıyoruz ve bilgisayarımızın, laptopumuzun, tekrardan belirtiyorum, masaüstü bilgisayardan bahsetmiyorum. Dizüstü bilgisayarlarımızın üzerinde tümleşik olarak bulunan mouse'tan bahsediyorum, touchpad'imizden bahsediyorum. Bilgisayarımızı yeniden başlattığımız anda kullanıma hazır hale gelmiş oluyor. Eğer ki yine olmadıysa, başka bir sorun varsa yorum kısmında kesinlikle belirtmenizi istiyorum. Bugünlük videomuz da bu kadardı. Eğer beğendiyseniz, abone olup beğenirseniz videoyu çok çok sevinirim. Bir sonraki videomuzda yine görüşmek üzere. İyi günler.